Sevgili öğrenciler, A Y T Fizik Testi Deneme yedi ile Bilgi Sarmal Yayınları ile beraberiz. Hemen birinci sorudan itibaren başlayalım sevgili öğrenciler. Şöyle birazcık ekranımızı büyütelim. Böyle yapalım. Evet, aynı türdeş telden kesilerek eşit kare bölmeli düzey düzleme yerleştirilen teller O noktasından geçen sayfa düzlemindeki eksen etrafında rahatça dönebilmektedir. Buna göre tellerden hangileri serbest bırakıldığında şekildeki konumunu değiştirmez sevgili öğrenciler. Bakın burada yapmamız gereken e, simetriklerini yapacağım. E, birinci şekilde bir kere O noktasının altındaki dönme etkisi meydana getirmeyecektir. Buradaki iki parçanın e, şu taradığım, taramış olduğum parçaların dönme eksenine olan orta noktaları eşittir ve eşit torklar meydana getirecektir. Dolayısıyla e, herhangi bir şekil değişikliğine meydan vermeyeceklerdir. Yani bırakıldığı gibi kalacaktır. Diğer buradaki iki parçanın da gene dönme eksenine dikey uzaklıkları eşittir. Dolayısıyla şekil bir aynı bırakıldığı gibi kalmaktadır. Yine ikinci şekil O noktasının altındaki kısmı çıkardım. Bakın burada taramış olduğum bu iki parçanın sonuçta dönme eksenine dikey mesafeleri eşittir. Diğer parçaların ise gene burada dönme eksenine olan uzaklıkları yine eşittir. Dolayısıyla şekil iki de dengede kalabilmektedir. Şekil üçe bakarsak eğer sevgili öğrenciler, burada birazcık iş daha karmaşıklaşmakta. Burada her birini iki birim olarak değerlendirirsek iki, alt, alt taraftaki de iki olduğu için, buradaki de iki birim olduğu için sonuçta şöyle yapalım. Burada e, aşağıya doğru e, şöyle bir çizgiyle gösteriyorum bunları. Bakın bunları ayrı ayrı değerlendirdiğimizde sevgili öğrenciler, bu iki parça, yani bu parça ile buradaki parça ve bu parça ile buradaki parçanın sonuçta e, torkları yine döndürme etkisi meydana getirmeyecektir. Buradaki diğer geri kalan parça ile e, altta ve üst taraftaki parçaların oluşturdukları tork değerleri de eşit olacaktır. Sağ tork sol torka eşit olacaktır. O yüzden dönme etkisi meydana getirmeyecektir. Yani şekil üçte dönme etkisi olmayacağından cevabımız E'dir. Diğer soruyu, sorumuza geçebiliriz. Evet, doğrusal yolda hareket eden bir aracımız var. Hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangi aralıklarda cisme etki eden bileşke kuvvetin vektörün yönü hız vektörünün yönüyle aynı yönlüdür? Birinci aralıkta hızlanma vardır sevgili öğrenciler. Dolayısıyla bileşke kuvvet vektörüyle hız vektörü aynı yönlüdür. E, o yüzden hızlanacaktır.
Üçüncü böl- bölmede de sevgili öğrenciler sonuçta eksi yönde bir hızlanma söz konusu olacaktır. İkinci bölgede ise yavaşlama vardır. Burada zıt bir e, zıttır. Dolayısıyla bir ve iki de aynı yönlü olmak olduğunu görmektesiniz. bir ve üçte düzeltiyorum. Yani yanıtımız E seçeneğidir. Üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soruda sevgili öğrenciler bir sürtünme kuvveti uygulanan kuvvet grafiğini size ekledim soruya. Onun üzerinden tartışırsak daha güzel olur diye düşünüyorum. Yatay zeminde durmakta olan bir cisme F kuvveti uygulanıyor. Statik sürtünme katsayısının kinetik sürtünme katsayısından büyük olduğu bilindiğine göre, bakın en tepe noktasındaki değer, değeri kastedelim. Bu değer e, kinetikten büyük. E, yargılardan hangileri doğru olabilir diyor. F kuvvetin artması cisme etki eden sürtünme kuvvetini arttırabilir. Yani tepe noktasına kadar böyle geldikçe statik sürtünme kuvvetinin değeri artacak. Tepe noktasından sonra harekete başlayacak ve bir müddet sonra sabite gelecek ve kinetik sürtünmesi devam edip gidecek sevgili öğrenciler. Dolayısıyla F kuvvetin artması cisme etki eden sürtünme kuvvetini evet arttırabilir. F kuvvetin artması cisme etki eden sürtünme kuvvetini azalt, azaltır mı? Evet, arttırdıktan sonra tepe noktasından sonra biraz daha arttırırsak aşağıya doğru bir azalma meydana getirecektir ve artık kinetiğe geçecektir. Dolayısıyla sürtünme kuvvetini azaltan bir faktör olabilir. Üçe bakarsak ise uygulanan kuvvet cisme etki eden statik sürtünme kuvvetini değiştirmez diyor. Bakın statik sürtünme kuvveti zaten sabit bir kuvvet değildir, değişkendir. En tepe noktası vardır. Tepe noktasından sonra kinetiğe geçmektedir. Yani üç yanlıştır. bir ve iki doğrudur. Yanıtımız D seçeneğidir. Evet, burada sevgili öğrenciler dördüncü sorumuzda şekildeki düzenek P ve iki P ağırlıkları eşit uzunluktaki yaylara asıldıklarında cisimlerin potansiyel enerji değişimleri eşit olduğuna göre e, yayların esneklik sabitleri nedir diye soruluyor. Potansiyel enerji değişimleri eşit olduğuna göre o zaman bu biraz aşağı inecek. iki P de biraz aşağı inecek. O yüzden potansiyel enerji değişimleri sevgili öğrenciler şöyle yazabiliriz. Yani P çarpı x bir ile demek ki iki P çarpı x iki birbirlerine eşit olacaklarmış. O zaman P'ler birbirine götürürse x ikiyi ben x bir bölü iki cinsinden yazabilirim. Yayların esneklik sabitleri kaçtır dediğinde potansiyel enerji değişimleri de neyi verecektir? Tabii ki e, potansiyel enerjinin formülünü yazarak bunu bulabiliriz. x bir ve x iki arasındaki k bir ile k iki arasındaki ilişkiyi. Çünkü x iki yerine x bir bölü iki yazacağız. O yüzden sadece k bir ve k iki değişkenlerine e, kaldı, kalacağı için onların arasındaki oranı bulabileceğiz. Yani potansiyel enerji değişimlerini şöyle yazalım o halde. bir bölü iki k bir çarpı x birin karesi eşittir bir bölü iki K iki çarpı X bir bölü ikinin karesi diyoruz sevgili öğrenciler. bir bölü ikiler götürüyor birbirini. Yani sonuç olarak buradan işlemleri yaptıktan sonra K bir bölü K iki oranı uzatmıyorum. bir bölü dört çıkıyor. Yanıtımız A seçeneğidir. E, potansiyel enerji değişimlerini aşağıda esneklik potansiyel enerji olarak yazabiliriz sevgili öğrenciler. Evet, beşinci sorumuza geçebiliriz. Bu soruda sevgili öğrenciler cismimiz var ve O noktasında ipe takıldıktan sonra sağa doğru hareket etmekte. Biz e, burada K noktasından serbest bırakılmış ve uzunluklarını bilmektesiniz kırk ve otuz. İki tane ayrı periyodu düşünerek toplamamız gerekmekte. Burada genel e, formülümüzü bilmemiz gerekmekte sevgili öğrenciler. T bir eşittir iki pi kök içinde L bölü G idi. Bunlar T bir ve T ikinin toplamlarıyla oluşacaktır. Neden T bir ve T iki toplamlarıyla oluşacaktır? Onu anlatalım. İlk önce sevgili öğrenciler ne yapıyor? Ee, cisim K noktasından bırakıldıktan sonra çiviye kadar ki e, periyotta T bir periyodunu oluşturmakta. Yani T bir periyodudur. Eğer e, çivi olmasaydı T bir periyodu hep geçerli olacaktı. Ama çiviye takıldıktan sonra artık e, uzunluk kısaldı. Yani kaçtan kaça düştü? kırktan ona düştü. O halde çividen sonra ben uzunluk olarak on santime almak durumundayım. Yani L yerine ilk başta bir kırk yazmıştım. kırk santim tabii ki sıfır onda dörde çevirmiştim bunu. on yazacağım. Onu da tabii ki sıfır onda bire çevireceğim. O halde T bir ve T ikiyi ayrı ayrı bulup e, toplayıp ikiye böldüğüm zaman sevgili öğrenciler neyi buluyorum? sıfır onda dokuz saniyeyi bulabiliyorum. E, salınım periyodu ne kadardır diye soruluyor. Bunların ikisinin neyini bulmuş durumdayım? Aritmetik ortalamasını bulmuş durumdayım. Çünkü yarısında T bir, yarısında da T iki cereyan etmekte. O yüzden de topladım, ikiye böldüm, sıfır onda dokuz saniyedir. Cevabım C seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, altıncı soruya geldim. Şekilde sistemde iki M ve M kütleli vagonlar aralarındaki yay sıkışmış biçimde tutulmaktadır. Sistem serbest bırakıldığında M kütleli vagon V hızıyla hareket ettiğine göre iki M kütleli vagon momentum değişimi aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili öğrenciler, çok net olarak şu şekilde yapabiliriz. Bir kere momentum toplamları eşit olacaktır. Yani M kütleli vagonun sonuç olarak sağ momentumuyla iki M'lik kütlenin sola momentumunun birbirine eşit olması lazım. Peki M V'yi yani buna diyelim ki P iki diyelim. Bunu P bir ile topladığım zaman sevgili öğrenciler sıfırı verebilmesi için demek ki buranın da ne olması lazım? Eksi M V olması lazım. Çünkü momentum toplamları başlangıçta neydi? Sıfırdı. O halde sonuçta da gene sıfır olabilmesi için P iki ile P birin toplamı sıfır veren değer de eksi M V'dir. Yani cevabım B seçeneğidir. Bence çok güzel bir soru. Ee, bir sürü işleme bizi götürmeye sebep olabilecek tür, türden bir soru. Ama bu sorunun kolay çözüm yöntemi de bu şekilde olabilir. Evet, yedinci soruya geldik. Bu soruda bir çocuk var. İpin ucuna bağladığı taşı düşey düzlemde şekildeki gibi çembersel yörüngede döndürürken ip bir anda koparak taştan ayrılıyor. Buna göre taşın ipten ayrıldıktan sonra yaptığı hareketlerden hangilerini yapabilir diyor. Bakın sevgili öğrenciler, bir kere serbest düşmeyi yapabilir mi? Serbest düşmeyi yapmadan evvel yukarıya doğru düşey atış. Eğer şu noktada koparsa eğer e, yarıçap vektörüne dikey olacağı için e, hızımız yukarı doğru çıkacaktır ve bir müddet sonra hızı sıfırlanacaktır. Tekrar en tepe noktasından itibaren serbest düşüşe geçecektir. Ama yukarıya doğru bu bir yukarıya doğru düşey atıştır. Peki eğik atış yapabilir mi? Eğer buradan koparsa sevgili öğrenciler gene e, yarıçap vektörüyle belirli bir açı yapacağı için şöyle e, hızımızın bileşeni tamam e, doksan derece olabilir yarıçap vektörüyle ama yatayla belirli bir açı vardır. Yatayla yapılan belirli bir açıda eğer böyle bir e, atışımız varsa biz buna eğik atış diyoruz. Dolayısıyla eğik atış da yapabilir ama hareketi esnasında hızımızın hiçbir zaman değişmediğini düşündüğümüz ve bildiğimiz için sonuçta serbest düşme hareketi yapma olasılığı yoktur sevgili öğrenciler. Cevabımız sonuçta nedir? iki ve üçtür. Yani C seçeneğidir. Evet, sekizinci soruya geldik. sekizinci soru biraz enteresan bir soru. Elinde dumbbell'ları olan bir sporcu var ve kapattıktan sonra e, açısal momentumuyla ilgili olarak bir soru. E, açısal momentumun bir kere ne olduğunu biliyoruz sevgili öğrenciler. Korunduğunu biliyoruz. Kolların açısal momentumu artar diyor. Sonuç olarak sevgili öğrenciler şöyle diyebiliriz. E, bu soruda e, bir kere bir korunum söz konusudur. I bir çarpı omega bir ile I iki çarpı omega iki olacaktır. Bir kere sevgili öğrenciler e, biz kolları kapattığımızda kollarımızın e, eylemsizlik momentleri sonuçta azalacaktır. Eylemsizlik momentleri azalacağı için e, toplam kütlemizin sonuç olarak omegamız artacaktır. Yani açısal hızımız artacaktır. Omega iki e, omega birden büyük olacaktır sevgili öğrenciler. Yani o halde biz daha büyük bir açısal hızla dönmeye devam edeceğiz. Ama burada kafasının açısal momentumu artacak mı?
Kafamızın sonuçta şeklinde herhangi bir değişiklik olmadığı için kollarımız gibi e, sonuç olarak kafamızın açısal momentumu kesinlikle artacaktır. Ama kolların açısal momentumu artar mı sevgili öğrenciler? Kolların açısal momentumu artmayacaktır. Çünkü e, sonuç olarak kollarımızı ne yapmışız? E, kapatmışız. Yani e, gövdemize yaklaşmışız. O yüzden kol, kollarımızın açısal momentumu e, artmayacaktır diyor. Artmaz. E, ama sistemin eylemsizlik momenti değişir mi? Sistemin eylemsizlik momenti değişmez diyor. Kesinlikle değişecektir. Çünkü artık aynı vücut ölçülerine, yani aynı vücut şeklimiz yoktur. Sonuçta eylemsizlik momenti de tabii ki değişecektir sevgili öğrenciler. O halde cevabımız sadece birdir. Yalnız birdir. Cevabımız A seçeneğidir. Evet, dokuza geldik. dokuzuncu soruda Rutherford'la ilgili bir e, konu. Yana, yan tarafa bir görsel e, yerleştirdim. Ben görsellerle e, çalışmayı seviyorum. Soruların çözümünde de bu, bundan sonraki sorularda yine görseller kullanmaya devam edeceğim sevgili öğrenciler. Rutherford'un yaptığı altın plaka e, deneyinde alfa parçacıklarını e, V hızıyla düz bir hatta giderken sapmaları gösterilmiştir. Buna göre yapılan deney sonucunda yorumlardan hangilerine ulaşılmıştır diyor. Şunu diyebiliriz sevgili öğrenciler. E, artı yüklü parçacık e, olmalıdır kesinlikle. Çünkü artı yüklü parçacık, yani artı yüklü parçacığa ne yapacaktır? E, bir Coulomb yasası uyarınca bir e, etki gösterecektir ve onda, onda bir sapmaya meydana getirecektir. Yani e, X parçacığı e, artı yüklü parçacık olmalıdır diyebiliriz rahatlıkla. Atomun e, büyük bir kısmı boşlukludur diyor. Çünkü birçok parça e, dokunmadan e, çekirdeğe devam edecektir yoluna. Dolayısıyla atomun büyük bir kısmı boşlukludur bilgisi buradan çıkmaktadır. Atomun kütlesinin büyük bölümü çekirdektedir bilgisiyle ilgisi yoktur bu konunun. Çünkü bu konuda, bu konuda yani bu deneyde atomun e, kütlesinin ne kadarının e, çekirdekte ne kadarının diğer kısımda olduğuyla ilgili bir deney değildir. E, merkezi yani çekirdeği e, saptamaya yarayan, acaba çekirdeği inceleyen deneylerin ilklerindendir. Sonuçta kütleyle ilgili bir deney bu değildir sevgili öğrenciler. Yani çekirdeğin büyük bölümü kütleyi oluşturmaktadır şeklinde bir sonucu çıkarmıyor bize. bir ve ikidir cevabımız. D seçeneğidir. Evet, onuncu soruya geldik. onuncu soruda bir parçacığın kuark yapısı şekildeki gibi modellenmiştir diyor. Bakın buna göre bu parçacık için yargılanan hangileri doğrudur? Bir kere sevgili öğrenciler iki U bir de D olduğuna göre bu bir protondur. Protonda iki up bir down vardır. Yani iki yukarı bir aşağıdır. Ve yükü de e, artı E'dir. Yani elektronun yüküyle aynıdır ama zıt işaretidir. bir nokta altı yüz dokuz çarpı on üzeri eksi on dokuz kulomptur sevgili öğrenciler. Ama e, yük olarak artı E'nin yüküyle aynıdır. Kararlı yapılardır sevgili öğrenciler E, bunlar ve e, ne grubundadır? E, baryon grubundadır. Aynı zamanda hadron grubunun bir parçacıklarıdır. Hadronlar standart hadronlar ve egzotik hadronlar olarak böyle bir şekli var. Ama bizim bilmemiz gereken mezonları ve baryonları bilelim. Egzotikler henüz bizim konumuzda değil. E, mezonlar ve baryonlardır ve hadron grubu parçacıklarıdır. Hadron grubu da mezonları ve baryonları oluşturmaktadır sevgili öğrenciler. Aşağıda da başka bir e, görselle kuarklar, baryonları, e, kuark ve antikuarklar da sevgili öğrenciler mezonları oluşturmuştur. Yani baryonların oluşum modeliyle mezonun oluşum modelini bir şekilde şöyle modellemiş olarak gösterdik. E, aynı zamanda e, bunu yaparsak e, şöyle yapalım. İki tane iki bölü üç ile bir tane bir bölü üçü çarptığımızda ve bunu topladığımızda sevgili öğrenciler sonuç olarak down'u e, eksi bir bölü üç olarak değerlendiriyoruz. Up'ı ise artı iki bölü üç olarak değerlendiriyoruz. İki tane iki bölü üç, iki, ta, iki çarpı iki bölü üçten dört bölü üç geliyor. Bir tane e, eksi bir bölü üçten o da e, dört bölü üç eksi bir bölü üçten üç bölü üç cevabına götürüyor bizi. O da artı birdir. Burada da sağlamasını yapmış olduk. Yani her üçü de doğrudur sevgili öğrenciler. Cevabımız E seçeneğidir. Evet, radyoaktif bir bozulma var. Alfa bozumunu yap, bozunumu yapmış. Nötron ve proton sayısı aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Uranyum bozunduğu zaman sevgili öğrenciler bir alfa parçacığı yayıyor. Alfa parçacığı yaydığında U iki yüz otuz beşe doksan iki dörde iki şeklinde X ortaya çıkmış ve iki yüz otuz bire doksan olarak atom numarası ve kütle numarası olarak görmektesiniz. Sonuç olarak e, ne oluyor sevgili öğrenciler? Proton sayısı e, yaptığında proton sayısı iki azalıyor. Proton sayısı iki azalırsa kütle numarası da sonuçta dört azalmakta sevgili öğrenciler. Yani o halde sonuçta e, iki yüz otuz birden de doksanı çıkardığımızda sevgili öğrenciler iki yüz kırk bir cevabını ulaştırıyorum. Yani neyi çıkartıyorum? Proton sayısını kütle numarasından çıkartıyorum. Proton numarası kütle numarasından çıkınca da nötron sayısı bulunuyor biliyorsunuz. Kimyada da çok kereler bununla zaten karşılaşmış durumdasınız. Cevabım A seçeneğine beni götürmekte sevgili öğrenciler.
Evet, on ikinci soruda şöyle bir soru. Derinliği sabit bir dalga leğenimiz var. Özdeş iki kaynağın oluşturduğu girişim deseni şekildeki gibidir diyor. Buna göre girişim deseninde oluşan çizgi sayısını arttırmak için niceliklerden hangileri arttırılmalıdır diyor. Hemen birden itibaren başlayalım sevgili öğrenciler. D artarsa e, ne olacaktır? Delta X azalacaktır. Hemen genel formülümüzü yazalım. Delta X eşittir. Neydi? Ne olarak öğreniyoruz? Lale bölü e, D N olarak da e, öğrenebiliriz aynı zamanda sevgili öğrenciler. Burada e, ne yapıyoruz? E, şunu yapacağım. D'yi arttırdım. D'yi arttırdığım zaman sonuç olarak ne oldu? Delta X azaldı. Girişim deseninde oluşan çizgi sayısı da ne oldu? E, sonuç olarak delta X azaldığı için e, o da arttırılır sevgili öğrenciler. Peki frekansla ilişkisine bakarsak, yani birincide D artarsa delta X azaldı, sonuçta çizgi de arttı. E, ikincide frekans artarsa lambda azalacaktır. Lambda azalırsa o halde çizgi artacaktır sevgili öğrenciler. Çünkü e, şöyle yapalım. Lambda eşittir neydi? V bölü F idi. F'nin artması demek sonuç olarak sevgili öğrenciler lambdanın azalması demek. Azalan lambda da sonuçta ne yapacaktır? Ee, arttırmayacaktır, azaltacaktır sonuç olarak sevgili öğrenciler. Yani bir e, düzeltiyorum, e, lambdanın düşmesi çizgi sayısını artıracaktır. Çünkü ne olmuştur? E, delta x e, azalmıştır sevgili öğrenciler. Delta x lambda düştüğü zaman sonuçta delta x de düşmüştür. Düşünce de zaten çizgi sayısı da artacaktır. bir ve iki doğrudur yani. Dalga leğenindeki su derinliği, derinlik artarsa sevgili öğrenciler, derinlik artarsa sonuçta hız da artacaktır. Unutmayalım. Tekrar formülümüzü yazalım. V de artacağı için de lambda artacaktır. E, lambda artarsa delta x artacaktır. Yani bu bize delta x'in artmasını sağlayacaktır. Delta x artarsa çizgi azalacaktır. O halde bir ve iki doğrudur. Yanıtımız B seçeneğidir. on üçüncü soruya geldik. Bir fotoelektrik deneyi sorumuz sevgili öğrenciler. Sökülen elektronların kinetik enerjisinin ışığın frekansına bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre gönderilen ışığın frekansı arttırılırsa yargılanan hangileri doğru olur diye soruluyor. Sevgili öğrenciler, bir kere e, kinetik enerji frekansta e, eğim daima Planck sabitini vermektedir. Planck sabiti bir sabittir ve bütün e, metal yüzeylerinde aynı etkiyi gösterecektir. Sonuçta teta açısının azalması diye bir şey söz konusu olamaz. Bu yanlıştır. Gönderilen e, Işığın frekansı arttırılırsa sevgili öğrenciler F sıfır değişmez çünkü sonuç olarak metalimiz aynı metaldir. Do-, do-, dolayısıyla F sıfırı değişmeyeceğini bilmemiz gerekmekte. Kinetik enerji artar mı? E, frekans arttırılırsa enerji artmış olacak sevgili öğrenciler. Yani burada fazla bir e, frekansa sahip ışık kaynağından geldi. E, o halde yüzeyde bir belirli bir sabit var. Sabit bir e, kayıp var. Sabit kayıp diyelim biz buna. Yani bu metal yüzey olduğu için sonuçta kopan fot-, fotoelektronların da kinetik enerjileri gelen ışığın e, frekansı büyük olduğu için e, E sıfırda belirli bir değere sahip olduğundan kinetik enerjileri de büyük olacaktır. Yani frekansın artması sonuçta E K değerini arttıracaktır. Denizli'dir cevabımız. D seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, on dördüncü ve son soruya geldik. A uzunluğunda bir küp ışık hızına yakın bir hızla hareket ettiğinde durgun gözlemci küpün boyutlarını şekildeki gibi görüyor. Dolayısıyla bakın A e, yani X e, doğrultusundaki kenarda herhangi bir değişiklik yok. E, sonuçta e, Z doğrultusunda herhangi bir değişiklik yok. Gene e, kenar uzunluğunda. E, ancak şekle baktığımız zaman bu bir e, ne olmuş? E, yani Z doğrultusundaki kenarla sanki X doğrultusundaki kenar farklı uzunluktaymış gibi bir görsel kullanılmış ama bu sizi yanıltmasın. Biz Y eksenine baktığımız zaman bunun üç A bölü dört olduğunu görüyoruz. Yani Y ekseninde artı Y eksi Y ekseninde bir küçülme var. E, küpün boyutunda, yükseklik boyutu diyelim biz ona. E, dolayısıyla artı Y ya da eksi Y yönünde hareket edecektir. Sonuç olarak artı Y ya da eksi Y yönünde hareket ederse boyda kısalmaya sebep olacaktır. Bu ışık hızına yakın bir hız sevgili öğrenciler. Dolayısıyla artı Y olmadığı için cevabımızda da eksi Y bulunmakta. Yani yanıtımız C seçeneğidir diyorum ve testimi bitiriyorum. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.